Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gözleme dayalı bir anlatım söz konusu olduğu için yaylaların birinden ötekine yürüyün, ahşap yayla evlerinde konaklayıp gibi ifadelerle betimleyici ögelere yer verilmiştir. Kartpostallardaki kadar güzel sözüyle karşılaştırma yapılmıştır. Denizi andıran sözüyle benzetmeden yararlanılmıştır. Tembel tembel yatın, bakın, yürüyün gibi ifadelerle öneri nitelikli cümleler kullanılmıştır. Bu parçanın anlatımı için kişileştirmeye başvurulmuştur. İnsanın dışındaki bir varlığa, insana özgü niteliklerin verilmesi kişileştirmeye başvurulmadığından cevap E seçeneğidir.